Öğretmenimiz Sayın Muammer Çakır'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ruh için ölümsüz derler cihanda. Her mevsim onunla güzel, her seher. Bütün esatiri parçalasan da Atatürk önünde mağlupsun kader. Ruh için ölümsüz derler cihanda. Okulumuz Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Sayın Veysel Aydın nezaretinde hazırlanan on Kasım Oratoryosunu seslendirmek üzere görevli arkadaşlarımızı davet ediyoruz.
Yıl bin Yıl bin dokuz yüz on beşler, yirmiler, yirmi ikiler. Geceye bağlanmış günlerin karanlığında susmuştu renkler, susmuştu sesler.
Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu. Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar. Cepheden dönmeyen kınalı kuzularının ardından.
Düşmanın ayak sesleriydi dinlenen. Düşmanın ayak sesleriydi dinlenen. Yakılan, yıkılan evler. Kesilen gelin parmakları, süngünün ucunda bebeler. Gözlerinde babaya duyulan hasret ve çocuklar. Babalarını sormaktan analarına, kaçırır olmuştu gözlerini analar çocuklarından. Gelmiyordu cepheden babalar. Üşüyordu çocuk yüzlerindeki gözler.
Nasıl tutsak olurdu bu vatan? Nasıl tutsak olurdu bu gök? Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Çelik medeniyetin çelik ruhlu insanları. Çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakına. Şarkın mazlum evladının tek silahı, iman dolu göğsü. Yoktu başka hiçbir silahı.
Sandı ki sahipsiz bu topraklar. Sandı ki istedikleri gibi parçalayıp yutacaklar. Bilmiyorlardı ki bu yurdun erlerinin biri binine bedel. Bilmiyorlardı ki şühedalar bile onları kovmak için dirilecekler.
İnsanlık utanmalı bu yaptığından. Saygıyla ayaklarımıza kapanmalı.
Ey kanıyla bu toprağı vatanlaştıran erler! Ey gözlerin ışığı, gönüllerin baharı! Tende can, tarihte şan, ezelden eroğlu erler. Ölümsüz milletimin ölümsüz çocukları.
Bir avuç toprak elimizde kalan, bağda talan, bahçede talan, gönül evleri viran olmuştu ve bayrak rüzgar bekliyordu.
Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda. Herkes için de özgürlük, adalet, hürriyet. Şimdi ise dünyanın dört bir yanından yurdumu kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı. Parçalandı bir kıtanın toprakları. Aslan payını aslan olmayan aldı. Kalk yiğidim, yine dağ başını duman aldı.
Başucumda ay yıldız, canıma canan, süzülsün mü gönlüm, tütsün bacam. Mustafa Kemalce düşünmek var ya, gerisi boş, gerisi angarya.
Dağ taş coşmuş, ırmak ırmak olmuştu. Çoğalmıştı gücümüz ırmaklarla, sayımız çoğalmıştı. Yak, Mustafa Kemal yak ateşini, yak, yeşersin bu bozkırlar yak. Yak ki aydınlansın karanlık.
Başında kıvırcık tüylü siyah kalpağı, toz içinde çizmeleri. En önde Mustafa Kemal, gök mavisi gözleri. Dudağında bir milletin kaderi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklarda taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya.
İtiraz etmediler hayatlarının baharında. Tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini. Kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Sakarya'dan su içti Koçelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç Yılmaz erle. Eğilmez başımıza taç yaptık hürriyeti, zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
Biz ki Atatürk'üz. Önümüzde bir Anadolu haritası. Yüzyılların yüzyıllara taşıdığı destanları, türküleri ve en güzel sesiyle çağırır bizi gece gündüz. Biz ki Akif'iz. Dilimizde bir kurtuluş marşı. İyiden, güzelden, özgürlükten yanayız. Aydınlığız karanlığa karşı.
Çizerek kanımızla öz yurdun haritasını, dindirdik memleketin yıllar süren yasını. Uyduk görüşte bilgiye, gidişte ülküye biz, tersine dönse dünya yolumuzdan dönmeyiz. Türküz, Cumhuriyetin göğsümüz tunç siperi, Türk'e durmak yaraşmaz. Türk önde, Türk ileri.
Bugün yaşıyorsam güler yüzle, emin, tertemiz gökler altında, dağların denizlerinde dost, toprağında dolaşıyorsam, ümitli, memnun ve rahat.
Gecem gündüzüm hürse, damarlarımda kanım, tenler içinde canım, korkusuz yürürse, bulutlarımdan gözyaşı yerine rahmet dökülürse, ekmeğim suyum tatlı, toprağım da türküm de bereketli, rüzgarlarım alabildiğine hürriyetli ise, ölülerim huzur içinde yatıyor, ağacım dal sürüyor, boy atıyorsa, görüyor, biliyor, inanıyorsam, keyfimce gülüyor, keyfimce ağlıyorsam, dün yokken bugün varsam sendendir, sendendir Atatürk.
Seneler nasıl da geçiyor atam. Seneler nasıl da geçiyor sarı sarı. Dağlarda çiçekler açıyor mavi mavi. Ve bütün bu toprağın çocukları sana hasret çekiyor atam. Sana hasret çekiyor. Söyle bana mavi gözlü kumandanım. Söyle bana, rahat mısın yerinde? Eminim ki şimdi mavi mavi, sarı sarı çiçekler açmalıdır Ankara'nın beyaz mermerlerinde.
Gidiyor. Rast gelmez bir daha tarih eşine.
Gidiyor.
on yedi milyon kişi takmış peşine.
Gidiyor.
Sonsuz olan kudreti sığmaz akla.
Gidiyor.
Göğsünü çepçevre saran bayrakla.
Gidiyor.
İzleri üstünde birikmiş yaşlar.
Gidiyor.
Yerde kılıçlarla eğilmiş başlar.
Gidiyor. Harbin o en korkulu aslan yelesi.
Gidiyor.
Sulhun ufuklarında ya- yanan meşalesi.
Yine bir devr açacakmış gibi en başta o var. Haykıran sesle o var. Sessiz akan yaşta o var. Büyüyor. Gökten inip toprağa yaklaştıkça büyüyor. Gitgide gözlerden uzaklaştıkça.